Ekseri biz Allah korusun, Allah hem bizleri hem evlatlarımızı hem bütün neslimizi muhafaza eylesin. Bütün insanlığın yüz karası, yani böyle utanç verici bir iş, Allah muhafaza eylesin. Böyle suçların ekserisini biz iki, iki şey vardır. Ya istismar edilmiş öldürülmüştür veyahut da bir günaha tanıklık edilmiş öldürülmüştür. Yoksa sekiz yaşında bir kız üzerinde bir insanın nasıl bir plan olabilir ki? Öyle ya, nasıl bir e, zihniyet ki o sekiz yaşında bir çocuk ne yapmış olabilir? Bir insana yani ölüm sebebi olsun. Tek iki, iki, iki şey vardır. Ya o çocuğa istismar edilmiştir, taciz edilmiştir veyahut da o bir günahlarına tanıklık olmuştur. Tanıklık etmiştir yani. E, şöyle bir şey var. Mantık olarak yaklaşırsa yaklaşalım. E, madem sizin bir günahınıza tanık oldu, kendiniz intihar edin. Öyle ya. Yani o çocuğu öldürüp o yirmi gün suyun içinde bekletiyorsunuz. Çuvala koyup oradan oraya taşıyorsunuz çöp poşeti gibi. Onu yapacağınıza pisliksiniz zaten. Kendiniz intihar edin, geberin gidin. Ne çocuk, masum çocukları, masum insanların kanına giriyorsunuz. Hem leşiniz ortada kalsın. Öyle ya, insanlar yüzünüze tükürsün. Geberin gidin ya. Böyle yaşayıp ne yapacaksınız? Dünyayı kirletiyorsunuz yani. Kirletiyorsunuz yani. Sizin olduğunuz dünyada o kadar masum insanlar yaşıyor ki, günahsız insanlar yaşıyor ki, yani sizinle aynı havayı teneffüs ediyorlar yani.